Bizim en büyük sıkıntımız Suriye'de olan gelişmeler ve bu Suriye'deki olan gelişmeleri nasıl yönetecek? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı da zaten kendi açıklamasında söyledi. Orada e, Y P G ve e, P K K'nın uzantılarını nasıl koruduğunu, hatta Cumhurbaşkanı'na onlara müdahale etme dediğini kendisi söyledi. O zaman bizim orada muhatabımız kim? Bizim orada muhatabımız Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri artık şuna karar verecek. Orta Doğu'nun ve bölgenin en büyük devleti, en büyük silahlı gücü ve kendisiyle resmi anlamda müttefik gözüküyoruz. Müttefiki Türkiye ile Türkiye ile ortak politikalar mı yönetecek? Yoksa Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü ve varlığını hedef alan bir çapulcu ordusuyla Türkiye'ye karşı mı olacak? Şimdi esas üzerinde konuşulması gereken konu budur. Burada Suriye yeni yönetiminin de üzerine çok ciddi görevler düşmektedir. Suriye konusu da ayrıyeten bizim açımızdan birçok risk barındırmaktadır. Neden? Çünkü orada altmış yıllık baskıcı, azınlık bir Baas yönetimi en nihayetinde gitmiştir. Zaten de gitmesi gerekiyordu. Yani yüzde onluk bir azınlığın yüzde doksan bir çoğunluğa zorla, baskıyla altmış sene egemen olması ve bu insanları mahvetmesi gözümüzün önünde cereyan etti. Ve ister istemez de büyük acılara sebep oldu ve bu insanların da biliyorsunuz iki bin on ikiden beri büyük bir kısmı Türkiye'ye sığınmak durumunda kaldı. Ama şimdi orada tabii yeni bir bilinmez denklemler meydana geldi. Nasıl denklemler meydana geldi? Bu yarınki polemiklere açık, Suriye'ye müdahaleye açık bir alan oluşturabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak buna çok dikkat etmemiz lazım. Oradaki demografik denge, mezhepsel denge, inançlar bundan sonraki süreci belirleyecek. Bildiğiniz gibi Baas yönetimi, yani e, bu Esed ve babası, e, bunlar biliyorsunuz Nusayri dediğimiz Şiiliğin bir kolu Nusayri dediğimiz, yani bazıları bizim Türkmen Aleviliğiyle karıştırıyorlar. Hiçbir alakası yoktur. Alevi falan diyorlar. Alevi falan değildir Nusayriler. Şiiliğin bir koludur. Ee, ama bizim Anadolu'daki Türkmen Alevilerle hiçbir alakası yoktur. Bunu da açıklayayım. Şimdi bu Nusayriler orada e, Sünni çoğunluğa yıllarca egemen oldular. Ama orada ayrıca biliyorsunuz Dürziler var, Hristiyanlar var. Yani çeşitli etnik gruplar var ve Kürt Sünniler var. Şimdi e, Amerika daha önceden bölgede müdahale ettiği yerlere bir baktığınız takdirde işte Afganistan'da e, kendi yarattığı örgüt Taliban'a karşı gitti, müdahalede bulundu. Irak'a müdahale etti Saddam'ı devirmek için. Şimdi burada da şöyle bir risk var.
Yarın bu yeni yönetim, Türkiye'nin de büyük destek verdiği yeni yönetim, eğer Suriye'nin içinde birliği ve bütünlüğü sağlayamazsa ve radikal bir görüntü adı altında, yani IŞİD, DAEŞ ya da e, Taliban gibi e, marjinal Sunni bir anlayışla bölgede e, diğer etnik gruplara ve inanç gruplarına, Dürzilere, işte efendim Nusayrilere ya da Hristiyanlara dönük bir hareket cereyan ederse, işte o zaman bu emperyalist devletler için tam da müdahale fırsatı oluşturacak bir alan demektir. İsrail zaten bir tarafta bekliyor. E, efendim işte Amerika bir tarafta bekliyor. Bu işin destekçisi olarak biz de bu sefer bu saldırıların muhatap oluruz. O açıdan Suriye'de oluşturulacak yeni hükümetin muhakkak anayasal demokratik hüviyette bana göre yüzde yüz laik olması gerek. Yüzde yüz yani Türkiye modelinin aynen Suriye'de uygulanması lazım. Bütün inançlara saygılı, bütün etnik kimliklere saygılı ama Suriye'nin üniter yapısından asla taviz vermeyen bir Birleşik Suriye Devleti, üniter Suriye Devleti'nin inşa edilmesi lazım.